Bugün sizlere hem tarih hem de teknoloji buluşturan harika bir projeyi anlatacağım. 3D baskının sınırlarını zorladık ve Seyit Onbaşı'nın büyük ölçekli figürünü bastık. 18 Mart Çanakkale Zaferi dendiğinde akla gelen en büyük kahramanlardan birisi Seyit Onbaşı. 276 kiloluk o top mermisini namluya süren efsane isim. İşte biz de onun bu kahramanlığını yad etmek için dev bir 3D baskı projesine imza attık. Öncelikle Seyit Onbaşı'nın heykelini 3D baskı programlarına hazırladık. Tabii ki böyle büyük bir modeli tek seferde basmak mümkün değil. O yüzden modeli tam 74 parçaya böldük. Sonrasında işin en zahmetli kısmı başladı. 12 farklı 3D yazıcıda bir hafta boyunca baskılarımızı aldık. Ve tabii ki böylesine büyük bir baskı için ciddi anlamda filament gerekiyordu. Sonrasında devreye Solvix Filament girdi. Bu proje onların sayesinde hayat buldu. Kaliteli ve dayanıklı filamentleriyle modelin her detayını sorunsuz bir şekilde basabildik. Yüksek hızda detayları kaybetmeden sorunsuz baskılar alabildik. Baskılar tamamlandığında işin en zahmetli ama bir o kadar da keyifli kısmı başladı. O da parçaları birleştirmek. Yapıştırma, zımparalama ve birleştirmenin ardından Seyit Onbaşı'nın heykeli yavaş yavaş ortaya çıktı. Ve işte sonuç. Karşınızda 3D baskıyla hayat bulan Seyit Onbaşı.
Hem tarihe bir saygı duruşu hem de 3D baskı teknolojilerinin neler yapabileceğinin bir örneği. Bu tarz büyük projeleri görmek hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir sonraki 3D baskı projesi için görüşlerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.